Çok hobin ve uğraşın var. Yardımlar yapıyorsun. Doğru mu biliyorum? Öyle duydum.
Yani yardımlar yapıyorum kısmından ziyade şeyi söyleyebiliriz.
Şimdi neyse sen anlat onu. Ben duydum sadece.
Şeyi çok seviyorum. Ya onu şey sevmiyorum, yardım yapıyorum diye dolaşmayı sevmiyorum.
Yok.
Dünyada çok iyi halde olan insanlar var. Bir tarafta da vaziyet olarak gerçekten çok kötü durumda olan insanlar var. Bu insanlar bu insanların elinden tutmazsa iş çok zor. Kahve.
Al.
Ama değişik. Nasıl kahve seviyorsun?
Orta. Türk kahvesi.
Sen diyorum ama sizli bizli konuşayım. Siz mi?
Sen tabii ki.
Tamam.
Yaşıt.
<laughs> Sorayım dedim. Gelir.
Estağfurullah.
Yok şeyden değil, yaştan değil zaten. Hani yaş olarak benden küçük gözüküyorsun değil mi?
Aa.
BurcuÇetinkaya kahveyi pişirmek üzere mutfağın yolunu tutarken bakın Evrim'in aklına ne geliyor.
Biz ralli yapacak mıyız Burcan'la? Nerede yapacaksın? Vaktimiz nerede? Ha. Ay ben yapamam ralli. Ay ben korkarım. Ben bir Alişan değilim yani, üzgünüm. Yapabilir miyim? Sen beni var ya, ben ekstrem şeylerden korkuyorum Özdeyiş. Kayak niye yapmıyorum hayatımda? Ayağım kırılır diye. Ben yok. Ben ekstrem hiçbir bak sörf, jet ski, su sporları. No. No baby. Rally bir de. Aha. İstersen motocross yapayım. Ay sen iyice çıldırdın. Çöle gidelim mi Afrika'ya? Bundan sonra niyetim bu olsun mu? <laughs> Her dediğim oluyor. Ay Urfa'ya gelmişiz yani. Ralli mi yapacağız? Ciğer yapmayak mı? Ciğerde mi yemeyek? Urfa kebap, balcan kebap. Uy canım ben.
Kahveyi beklerken sabırsızlanan Evrim zamanın hızlı geçmesi için bir kez daha Alişan'la Burcu Çetinkaya'nın heyecan yüklü şovunu izlemek istiyor.
Ay şu Alişan'ın girsene görüntü.
Ölüyordum, böyle bir heyecan yaşamadım. Bir insan aşağı. Konuşan bir insan aşağı.
Aa, bu yere konmayan kahve mi?
Yok bu değil.
O değil.
<laughs> O Urfa'nın kahvesi.
Bayağı Urfalı olmuşsun bacım.
Ben onu yapmayı daha bilmiyorum.
Ne güzel ya. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi okul için geldin ya buraya.
Hı.
2 yıl mı? Kaç? 4 yıl mı? 3 yıl mı?
2 yıl yüksek lisans ama ben hazırlık okuduğum için 3 yıl olacak ama son yıl tez.
2 yıl. 3. Dönecek misin İstanbul'a?
Döneceğim ama gerçekten ben Urfa'yı çok sevdim. Hani burada bir nasıl diyeyim? Yani yazlık ev mi olur artık nasıl olur hani hafta sonları gel ama burada bir yani burada bir bağım olsun isterim çünkü gerçekten hani Urfa'nın en çok nesini sevdin desen insanlarını çok sevdim.
Ha ha. Bye. <laughs>
Hani böyle misafirperver ve bu kadar samimi insanlar gerçi Güney Urfa'ya da şey yapmayayım yani Güneydoğu ve Doğu'da Anadolu'nun her yerinde var gerçi yine şimdi kalbim şey oluyor haksızlık yapmış oluyorum.
Güney Doğu'nun öyle evet. Doğu. Evet öyle. Ya hayır ama
Sohbete dalıp kahveyi soğutmayın hanımlar.
o niye kahve?
Arap kahvesi.
Tadı güzel mi? Çölde mi içiyorlar bunu?
Bilmiyorum. Bunu genelde şeyde içiyorlar. Yani sevebilirsin, sevmeyebilirsin. Herkes sevmiyor. Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan ama onun hikayesi şey hurmayla içmen lazım.
Öyle mi?
İster ıslak hurma, ister kuru hurma, hangisini istersen.
Hangisi ıslak hurma?
Bu ıslak, biraz yapışık, bu kuru.
Bu mu? Yapışmasın.
O zaman kuru ya.
Nereme yapışır? Elime yapışır anlamı.
<laughs> Hangisini istersen, peçete var.
Ya yok şu. Ay şu çok değil mi bana? Neyse.
İki tane var orada.
Şansıma.
Kakuleli falan değişik bir kahve. Ben çok sevmiştim.
Çok güzel ya.
O yüzden alıştım. Bir de böyle şey hakikaten şey de yapıyor yani uyanık falan da tutuyor.
Bunları kamyonla gönderdim ben. Şaka şaka, bu sefer uçakla geldik.
Evet, şok oldum zaten. <laughs>
Genelde bunları tatlım. Ankara seyahatimiz olsun, Göcek seyahatimiz, Bodrum seyahatimiz kamyona veriyorum. Arka tarafına. Ben business class. Her zaman gibi. Bugün acıdım.
Hiç öyle bir şey yapacak bir surat ifadeniz yok.
<laughs> Zaten kızdırıyorum onları.
İnanmam.
Yok öyle şey olur mu? Biz anca beraber kanca.
Bu da zencefil bu arada.
Aa!
Ama böyle tatlı bir zencefil.
Değişik mi yapmış? Şuraya koyabilir miyim?
Tabii ki. Evindeymiş gibi rahat edebilirsin.
Teşekkür ederim. Burası aslında şu an senin evin ama tek misin evde? Yalnız yaşıyorsun.
Tekim.
Korkmuyor musun? Ben İstanbul'da da korkuyorum da. Yani nerede olursam ol, tek kaldığım evde korkarım.
İstanbul'da korkabilirim. <laughs> Ya burada korkmuyorum çünkü burada herkes insan gerçekten buraya geldiğim andan beri hiç yabancılık çekmedim. Hani yani apartmanda oturan komşular, kapıcı dahil olmak üzere Aydın abi. Yani herkes çok şey, gerçekten çok sıcak ve çok iyi niyetli.
Sıcak. Samimiler değil mi?
Yani mesela işte sabahleyin fırından ekmek geliyor, fırıncı selam söylüyor. Yani çok gerçekten çok samimiler.
Ne güzel ya.
Yani o çok hoş bir şey.
İnsan olduğunu hatırlatıyorlar değil mi sana? Biz asansöre biniyoruz, selam vermiyorlar.
Evet.
Ben söylüyorum cevap gelmiyor biliyor musun? İyi akşamlar diyorum, basıp gidiyor. Neler var hayatta?
Evet. O yüzden
O zaman diyorum ki ben en iyisi evden hiç çıkmayayım. Ne mutsuz olacağım? Çünkü bu mesela verdiğim selamın karşılığı gelmediği zaman ben mutsuz oluyorum, üzülüyorum. Çünkü biz aynı havayı soluyoruz. Aynı yerden geldik, aynı yere gideceğiz.
onun biraz şeyle de ilgisi var tabii. Ben de onu kendimde de fark ediyorum. İstanbul'daki yoğunluk, trafik, birçok şeyin yoğunluğu. İnsanların tabii şeyini yani böyle bir kalbinin sesini dinleyip tabii gülümseyerek insanlara selam vereyim filan duygularını öldürüyor yani.
Çok iyi niyetli bakıyoruz. Hepimiz ya, ben de İstanbul'da yaşıyorum ama bilmiyorum.
Aslında herkes bu durumdan şikayetçi ama büyük şehirlerin havasından mıdır suyundan mı bilinmez, insanlar pek yabancı birbirlerine. Bu arada kameraman arkadaşlarımızın da canı kahve çekti galiba.
Kahve verelim. Belki tadına bakmak isterdim.
Ama o hurmayla bakın çok güzel.
Bu senlik.
Kameraları bırakıp
Senin ağız tadına göre. Gördün mü içini? Rengini.
içecek misin Necati?
BurcuÇetinkaya bir yandan ekip arkadaşlarımız için Arap kahvesi doldururken diğer yandan da kapıda bizi birlikte karşıladığı yakışıklı hakkında bilgi veriyor.
Necati çok sevdiğim arkadaşlarımın oğlu.
Hmm. Okula gidiyor musun Necati? Kaça gidiyorsun? 3. Bu işler güç. Zor mu dersler? Çok oku, tamam mı?
Benim için kolay.
Öyle mi? Al mikrofonu eline.
Şimdi şöyle bir durum oldu. Kendilerini göstermediler ama senin geleceğini duyunca
Ya seviyorlar mı beni?
evet bayağı bir insan geldi yani.
Ay yerim. Ya, ondan mı kapının önü?
Hani kamera önüne çok çıkmak istemiyorlar. Aynen.
Kamera arkasında konuşuruz o zaman onlarla.
Arap kahveleri yudumlanırken soru sorma sırası Burcu Çetinkaya'da.
Nereye gittiniz? Balıklı Göl'e mi?
Evet, anons oradan yaptık. Dedim ki Burcu Çetinkaya'ya gidiyorum diye.
Benim de Urfa'ya aşık olduğum yer orası aslında.
Ben çok garip bir şey oldu. Bilmiyorum, ben böyle şeylere çok inanırım. Balıklara yem atıyordum. O arada anons çekiyorduk işte. Dedim ki bolluk bereket olsun dedim. Bir anda balıklar bir coştu, pantolonum ıslandı. Ve bir amca oradan dedi ki sana cevap verdiler dedi. Ben orada iptal.